Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta hatırlarsanız tek boyutlu ve çok boyutlu işte düzlem duvar, küresel duvar, silindirik duvarlarda ısı transfer hızının ve herhangi bir R yarıçapı veyahut da bir kalınlıktaki sıcaklık değerini bulabilecek bağıntıların Fourier ısı denkleminden nasıl elde edildiğini çıkartmıştık. Tek tek madde madde. Bunu çıkarırken sürekli şartlarda mı, işte ısı iletkenliği sabit mi ve ısı üretimi var mı yok mu, onlara göre hatırlarsanız her bir kalemde üçerli formüller çıkartmıştık. Bunun neticesinde düzlem duvar ve silindirik duvarlarda işlemler yapmıştık. Bugün ise diğer kalan küresel duvara bir örnekten başlayacağız. Şimdi örneğimize baktığımızda arkadaşlar şekildeki gibi küresel bir tankın iç çap ve dış çap değerleri verilmiş ve bu malzemenin, küresel tankı oluşturan malzemenin ısı iletkenliği de 45 watt bölü metre santigrat olarak verilmiş. Küresel tankın iç ve dış yüzey sıcaklıkları da, bunlar bizim biliyorsunuz sınır değerlerimiz olacak. 200 santigrat derece ve 80 santigrat derece olarak ölçülmüş. Soru olarak bize ne diyor? Sürekli şartlarda ve ısı üretiminin olmadığı. Bakın bunu belirtmiş. Sürekli şartlarda ve ısı üretimi yok. Kabulüyle küresel tankın sıcaklık dağılımını belirleyecek bağıntıları elde ederek 18 santimetre çaptaki sıcaklık değerini ve toplam gerçekleşen ısı transfer hızını bulunuz. Bize soru bu. Şimdi biz soruyu çözmeden önce hatırladığınız gibi önce bir analiz yapıyoruz. Analizimizi yaptığımızda zaten soruda yazılan sistem tek boyutlu, sürekli, zamana bağlı değil, ısı üretimi yok. Şimdi bunu bildiğimizde yukarıdaki çıkarttığımız denklemler silsilesinden aşağıdaki bu bağıntıyı gidip alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine bir integrasyon türevsel bir işlem var. Bunu integre ederek bir bağıntı elde etmemiz lazım. Bunun için bir takım işlemler yapmaya başlıyoruz. Şimdi bizim sınır değerlerimiz belliydi. Yani şekle bakarsanız arkadaşlar R, yani sıfır merkezden gittiğimizde Burada R1 iç yüzey sıcaklığı verildiği için bizim TR1 sınırımızdaki sıcaklık değerimiz T1 olarak veriliyor. O da 200 santigrat derece soruda. Küresel tankın dışına R2 dersek R2 sınırındaki sıcaklık değerimiz de 80. Yani bizim sınır şartlarımız da belli olmuş oldu. Verilenleri tek tek yazdık, istenenleri yazdık. Tabi burada çap olarak verildi. Biz işlemlerde hep yarı çap olduğu için bunları direkt ikiye bölerek yarı çaplarını bulduk. Ve bunları da metreye çevirdik arkadaşlar. Daha sonra ilk bağıntıyı elimize tekrar alıp yazıyoruz ve buradan bir türevsel işlem yapıyoruz. Türevsel işlem yaparken bir defa buradaki karşı taraf sürekli olduğu için sıfıra eşitti hatırlarsanız. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığınızda direkt ifade türevsel bir sabitten C1 sabiti geliyor integrasyondan. Daha sonra bunu ikinci defa türevini aldığınızda, işlemi düzenlediğinizde buradaki dt bölü dr'yi yani R yarıçapına bağlı sıcaklık değişimini elde edebilmek için yalnız bırakmamız lazım. Buradaki R kareyi diğer tarafa bölü olarak geçiriyoruz ve bizim birinci mertebeden diferansiyel denklemimiz C1 bölü R kareye eşit oluyor. Biz buna tekrar integrasyon uyguladığımızda arkadaşlar herhangi bir R yarıçapına bağlı sıcaklık değerini bulabilmek için bu şekilde bir bağıntı elde etmemiz mümkün. Şimdi burada sınır değer şartlarını yerine yazarak bu ifadeyi tekrardan türetiyoruz. İşte R gördüğümüz yere R1 yazıyoruz ve T1'e eşitliyoruz. R gördüğümüz yere R2 yazıp T2 sınır şartımıza eşitliyoruz. Bu eşitleme bittikten sonra arkadaşlar iki tane bilinmeyenli bir denklem oldu. Buradaki bütün ifadeler bakın birbirine benzer olduğu için bunu çözüm yolu olarak taraf tarafa toplama yöntemi seçiyoruz. Taraf tarafa toplarken işlemi kolaylaştırmak için bir tarafı eksiyle çarpıyoruz T2 kısmını ve bunu topladığımızda böyle bir ifade elde etmiş oluyoruz. Tabi bu ifadeden C1'i çektiğimizde bağıntımız yani C1 sabitimiz sıcaklık ve yarıçapla ilişki olarak böyle bir bağıntı elde ediliyor. Bu bulduğumuz C1'i yukarıda T1 veya da T2 eşitliğinin herhangi birinde yerine yazdığımızda C2 bağıntımız da buradaki görüldüğü üzere çıkıyor. Bunu evde kendiniz çözerek deneyebilirsiniz. Daha sonra bulduğumuz R'ye bağlı sıcaklık bağıntısındaki C1 ve C2 sabitlerini yerine yazıyoruz ve ana denklemimizi elde ediyoruz arkadaşlar. Buradaki elde ettiğimiz denklem küresel tank için herhangi bir R yarıçapındaki sıcaklık değerini bulmada kullanacağımız bir çap.
Genel ısı iletim denklemimizi tekrar ele alıyoruz. Çünkü burada ısı iletimi ile söz konusu. Sadece katı kısımda olduğu için. Çünkü iç yüzey ve dış yüzey verilmiş. O aradaki ısı kaybına soruyor bize. Katı yüzeylerde biliyorsunuz ısı transferinin şekli iletim yoluyla oluyordu. Şimdi burada ana denklemimizi yazıyoruz. Buradaki dt bölü dr değeri hatırlarsanız bulmuştuk şu yukarıda. Neye eşitti? C1 bölü R kareye eşitti. Onun yerine yazıyoruz. C1 bölü R kare. C1'i de yukarıda bulmuştuk. Onun yerine yazdığımızda arkadaşlar bağıntıyı düzenlediğimizde en son olarak böyle bir küresel tankta ısı iletim formülünü elde ediyoruz. Bakın ana formülümüz belli, Fourier ısı yasası. Biz buradaki ısı yasasındaki işte herhangi bir x kalınlığına mı, R yarıçapına mı bağlı sıcaklık değerinin dağılımını, yani sıcaklığın gradyanını biz sistemin sürekli mi, zamana bağlı mı, işte ısı iletkenliği sabit mi, ısı üretimi var mı yok mu ona göre bağıntıyı elde ediyoruz arkadaşlar. Tabi sorunun çözümüne geldik. Bundan sonra işimiz daha kolay. Her formülümüzü türettik. Bizden istenen neydi? Bir formülü türetin. 2 de tekrar hatırlayacak olursak 18 santimetre çaptaki sıcaklık değerini bulun. Onu da yarı çapa düşürüyorsunuz tabii ki. 9 santimetre ve metreye çeviriyorsunuz. Burada da görüldüğü üzere arkadaşlar birimleri tabii ki yazıyoruz bakın tek tek. Burada bir yerli yerine yazdığımızda o ara sıcaklık değerinin 133.33 santigrat derece olduğunu biliyoruz. Çünkü iç sıcaklık 200'dü, dış sıcaklık 80'di. Bu sıcaklık farkından dolayı oluşacak ısı transfer sırasında yani yaklaşık o kabuğun yarı çapında, oradaki küresel kabuğun yarı çapındaki sıcaklık değerinin 133 derece olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da ısı transfer hızıydı. Isı transfer hızında yukarıdaki şu formülde verilenleri yerine yazdığımızda birimsel analizlere de dikkat ederek yazdığımızda arkadaşlar 27 kW civarında bir ısı transfer hızımız da buldu. Zaten bu kadar yüksek çıkması da beklenir. Sıcaklık farkı oldukça fazla. Isı iletkenliğimiz de aslında malzemenin fazla sayılabilecek düzeyde 45 watt bölü metre santigrat olarak. Bu nedenle bu değerin yüksek çıkması da mümkün arkadaşlar. Şimdi yine bir önceki hafta işlediğimiz o denklemler silsilesinde şimdiye kadar çözdüğümüz 3 örnekte arkadaşlar dikkat ederseniz ısı üretimi yoktu. Sabit iletkendi. Sürekli şartlardaydı ama bu soru diğer 3 sorudan farklı olarak ısı üretimini dahil ettiğimiz bir örnek arkadaşlar. Şimdi bu örneğe de bakacak olursak Şekildeki gibi bir dirençli telin etrafında bulunan suyu kaynatmak için kullanmaktadır. Yani burada bir dirençli ısıtıcı kullanıyoruz. Bu dirençli ısıtıcı etrafındaki suyu kaynatma görevi var. Bu telimizin arkadaşlar yarıçapı 0.5 santim. Tabi telden elektrik geçirilmesiyle üniform şekilde ısınıyor. Buradaki elektrik geçirmesiyle üretilen ısı da 4.3 çarpı 10 üzeri 7 watt bölü santimetre küp. Yani birim hacim başına üretilen ısı, bir telin birim hacim başına ürettiği ısı değeri verilmiş. Yani ısı üretim oldu zaten burada gördük, görüldüğü üzere. Sistem sürekli işlem şartlarında eriştiğinde telin yüzey sıcaklığı 108 santigrat dereceye oluşuyormuş. Yani tam rejimde çalıştığında arkadaşlar artık ısıyı sürekli olarak verdiğinde, tam kapasiteye ulaştığında telin dış yüzey sıcaklığı 108 santigrat dereceye ulaşıyormuş. Buna göre bir sıcaklık bağıntısı elde edilerek telin merkez sıcaklığını bulunur. Yani bu telin yarıçapının tam merkezi şu noktayı soruyor. Bu noktadaki sıcaklık değerimizi bize soruyor. Bu arada da tabi tel malzemesi ısı iletkenlik değeri de bize verilmiş. 13.15 watt bölü metre santigrat olarak. Şimdi tekrar çözüme geleceğiz ama her zamanki yaptığımız gibi analiz yapıyoruz. Sistem bir defa tek boyutlu, sürekli. Isı üretiminin olduğunu sorudan anladık. İletkenlik değeri sabit bir değer verilmiş. Artık belli, sıcaklığın bir fonksiyon olarak bize sunulmamış. Daha önce silindirik duvarlarda çıkarttığımız o üçlü formülasyondan bahsetmiştim. Onu buluyoruz, gidiyoruz yerinden. Şöyle de bakacak olursak arkadaşlar, ben de size bunu yukarıdan onu göstereyim. Küresel duvar, evet. Burası da silindirik duvar arkadaşlar. Silindirik duvarda ne var? Sürekli ısı üretimi var. Bakıyoruz, sürekli şartlarda ısı üretimi var arkadaşlar. Ana bağıntımız bu. Buradan aldık bu bağıntıyı. Direkt buraya yazdık bakın. Gittik oradaki bağıntıyı aldık, direkt yazdık. Şimdi her zamanki olduğu gibi verilenleri yazmaktayız arkadaşlar. Çünkü çözümün ana noktası burası. Verilenleri yazacağız. Eksiğimiz varsa bunları tablodan bakmamız icap ediyorsa oradan bakacağız. Şimdi verilenleri yazdığımızda bizim şekle göre yazıyoruz. Bakın sınır şartımız var bir tane.
Sıfırdan R0'a giderken T yüzey sıcaklığı. Bizim yüzey sıcaklığımız kaç verilmiş? 108 santigrat derece verilmiş arkadaşlar. Biz bunu bildiğimiz için sınır şartımız T R0 iken T yüzey sıcaklığına eşit, o da 108 santigrat dereceye eşittir diye bağıntımızı yazıyoruz. Daha sonra ısı iletim katsayısını yazdık. Daha sonra yarıçapını yazdık. R0, T'nin yarıçapına R0 demiş şekil. Biz o yüzden R0 yazdık. Tabi bakıyoruz, yarıçap demiş, biz santimetre verilmiş. Biz sadece bunu metreye çevirerek işlemimize devam ediyoruz. Sonra E üretimi yazıyoruz. Şu biliyorsunuz küçük E üretim üzeri nokta santimetre küpteki ısı transfer hızını aslında bir nevi bize gösteriyor. Yani bir T'nin santimetre küpünden bu kadar ısı suya transfer ediliyor arkadaşlar. Bunu anlayacağız. Bu da suyun ısınmasında, kaynatılmasında kullanılıyor. Şimdi çözüme gelebiliriz. Yukarıdaki ana bağıntımızı tekrar yazdık. Bu bağıntımızı yazarken ne yapmamız lazım? Bizim R yarıçapına bağlı sıcaklık değerini eşitliğin bir tarafında yalnız bırakacak denklemler silsilesine geçmemiz lazım. Bu bağlamda ilk olarak buradaki ısı üretim kısmını karşı tarafa atıyoruz. Eksi olarak yer alıyor. Daha sonra buradaki 1 bölü R kısmını yine karşı tarafa atıyoruz ve artık burada sadece türevsel bir ifade, diğer tarafta bir sabit değerimiz kalıyor. Şimdi biz buna ilk integrasyon yaparak ne yapıyoruz? Şuradaki ilk kısmi türev kısmını ortadan kaldırarak bağıntıyı sadece parantez içerisindeki R çarpı ve yarıçapa bağlı sıcaklık değişimi olan gradyan, sıcaklığın gradyanı haline getiriyoruz. Bu esnada diğer tarafta da tabi işlem yaptığımızda R kare bölü 2 artı bir de integrasyondan gelen C1 sabitimiz yer alıyor. Burada arkadaşlar sınır şartı olarak sıfır yarıçapındaki sıcaklık değişimi sıfır kabul edildiğinde aslında görülüyor ki bizim C1 sabitimiz sıfır olarak burada yer alıyor. Bunu nereden geldik? Şuradaki R yerine merkezdeki çapı yazdığımızda ne olacak arkadaşlar? O bizim merkez sıcaklığı olacak esasen. R'ye 0 yazdığınızda her taraf sıfıra eşit olacağı için C1'de 0 oluyor. Çünkü merkez yarıçapından kastediyor. Merkez, otelin merkezinden bahsediyoruz. Daha sonra tabii tekrar başa dönüyoruz. Şuradaki ifadeyi ikinci bir türev almak için buradaki R'yi C1 0 yazarak tekrardan karşı tarafa atıyoruz. Burada sadece yarıçapa bağlı Bir sıcaklık gradyanı kalıyor, türevsel ifade kalıyor. Artık son aşamaya yavaş yavaş geldik. Buna bir daha integral aldığımızda, bu ifadeyi tekrar integre ettiğimizde arkadaşlar, yani sadeleştirdiğimizde bu hale geliyor. Tekrar integre ettiğimizde bir C2 sabitimiz daha burada oluşuyor. Şimdi C2 sabitini bulmamızın diğer bir yolu, bizim ikinci bir sınır şartımız vardı, hatırlayın. NR yarıçapı R0 iken T yüzeyi eşitti değil mi? Biz bunu T yarıçapı R0 iken T yüzeyi eşit dediğimizde R gördüğümüz yere R0 yazarak denklemi tekrardan oluşturuyoruz. Buradan da C2 sabitini çekiyoruz arkadaşlar. Artık bulduğumuz bu C2 sabitini şuradaki ana elde ettiğimiz bu ifadede yerine yazıp denklemi düzenlediğimizde herhangi bir R yarıçapına bağlı sıcaklık değerini bulurken T yüzey sıcaklığı artı ısı üretimini ısı iletimin katsayısına bölüyoruz ve merkez değil, burada R0 neydi arkadaşlar? T'nin kendi çapının karesi eksi herhangi bir R yarıçapının karesi bölü 4'ten sıcaklık değerini bulmamız mümkün. Şimdi soru bize merkezi dediğinde merkezdeki çap değeri ne olur arkadaşlar? 0 olur. Değil mi? Merkezde çap olmaz. Bu sıfırı yerine yazdığımızda arkadaşlar, denklemleri hep yerli yerine oturttuğumuzda merkezdeki sıcaklık değerinin 128.44 santigrat derece olduğunu görüyoruz. Yani telin merkezi çember olarak düşünürseniz kesitini alıp da telin merkezine baktığınızda oranın 128 santigrat derece olduğunu, yüzeye doğru gittiğinde suya sıcaklık verdiği için su oranında 108 santigrat derece olduğunu görmemiz mümkün arkadaşlar.